I see you!
Ay burnu kanadı.
Don't touch my
Yeni bir Çıldıran Çocuklar serisine hoş geldiniz. Bölüm 12. Çok uzun vaxtı gəlmir bu seri. Kanalımın en popüler serisidir. Neçə gündür gəlmir. Hardasa bir həftə oldu. Və gəlməməsinin səbəbi dostumun, yəni Şahnurun çölə çıxmamasıdır. Mən Şahnurun yanında video çəkirdim. Və bu həmişəki məkanımızda, yəni köhnə videolarımızda olduğu kimi bu məkana geri qayıtdım. Da videolarım təzədən burada çəkiləcək. Video başlamadan qabaq like atıb abunə olsanız çox sevinərəm. Hətta tam 10 saniyə vaxt verirəm, aşağıdan bir like at. Başladı vaxtın 10 9 ya da nəysə, çox uzatmadan başlayaq. Bir böyük kutu heç nə vermədi.
Hadi ya.
Bir böyük kutu 100 vermə.
100 altın. Aha bir şey geliyor. Kim?
Rico verdi, verməz dedim, verdi.
Rico. Güzel. Karakter verdi en azından.
Haçan verməz desəm verəcək.
Şöyle büyük kutu.
Böyük kutu yenə verdi.
Aha bir tane daha bir şey geliyor. Hadi bismillah.
Uy.
Oo, Spike. Arkadaşlar Spike çıktı.
Uy.
Oo.
Neçənci böyük kutudur?
Oo. Spike çıktı.
Kademe neçə böyük kutudur?
Ana. Oha.
Kademe
Spike çıktı.
Açalım. Lan yedi.
7.
Oho. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Biri də Rehmanaze al məni desin.
Bilginin
Ha, 2 yazdı. Bir süper ender, bir əfsanəvi. Bir əfsanəvi.
Hadi karakter.
Kutu boşa getdi.
Bundan da çıkmadı.
Ama 7 yazdı bəxt.
Byron.
Byron.
Byron çıktı be. İşte bu arkadaşlar.
Byron işte bu.
Byron çıkardık.
Byron çıxardıq.
İşte bu.
Və videosu donur.
İşte bu. Byron çıkardık.
Byron.
Evet, Brawl Pass'i aldık arkadaşlar.
Oo, Brawl Pass açtı.
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aa, özdə. Buzun sezonu. Mən də bu sezon Brawl Pass açıram. Amma yan hesabı.
Ve Search Carl aldık arkadaşlar.
Və Surfçı Carl. Bu kostümü alacağım.
İşte Search Carl.
O altın el Bella aldığım kimi bu kostümü də alacağım.
Bir büyük arkadaşlar.
Yan hesabı.
Oha, karakter çıkıyor. Bakalım.
44.
Oha! Arkadaşlar Squeak çıktı. Oha!
Kuyuk çıxdı. Ama bir dəqiqə.
Montaj Stars al beni.
Bir dəqiqə.
Squeak çıktı arkadaşlar.
Qəribəlik var.
Oha! Squeak.
Bir mega açalım. Oha, 6 yazdı.
O uşaq gələcək görür.
Ve bir geldi. Ne oluyor lan? Montaj Stars al beni.
Aa, videosunda səs gecikməsi var.
Üst üste iki karakter.
Uşaq gələcəyi görür.
Oha arkadaşlar, iki karakter çıktı. Oha, bir
O bir də 3 günə çıxmadı ha.
bonusumuz da var arkadaşlar.
Ha, şükür, bonusu da var.
İki tüm kartlar git.
Aç. Bir elmas verməsi yoxdur oradan. Köhnə günlər. Köhnə günlər deyirəm, oyunu yüklədiyim günlərdə sezon 2 idi. Oyunu yüklədiyim ilk gün. Sezon 2. Ay yox, sezon 3. Uy.
Oo, Amber çıktı.
Amber.
Amber çıktı.
Bəxtlisən. Bəxtlisən Amber.
Montaj Stars al bize.
Bizi? Neçə nəfərsiz orada? Bir mənə o Amber çıxmadı. Buna da 7 yazıb. 2 efsa. Tara.
Tara.
Tara. Leo.
Oha! Oha!
Aa, bu ikili popüler çıxanlardan biridir bu ikili.
Oha!
Tara ilə Leon aynı kutudan çıxabilir.
Oo!
Başqaları da eyni çıxabilir.
Mustafa açsın.
Evet.
Aç bakalım.
Bir megamız var. Açdıq.
5.
5 yani normal.
Çıkmadı, aç. Şimdi
Ve çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah Leon ya
Besmele çekti.
İnşallah çıkmaz.
karakter çıksın yani.
İnşallah.
Bir Leon versin.
Karakter çıksın yeter.
6.
Kur'an çarptı çıkıyor. Hüseyin Mert. Hüseyin Mert al beni. Ember çıktı arkadaşlar.
Dostu daha çok sevindi buna.
Ember çıktı arkadaşlar. Ember, Ember, Ember arkadaşlar.
Sevinmeye gel elə bile Amber'la hesabı verəcək ona.
Ember çıktı arkadaşlar. Seni yerim ben. Seni yerim. Toteme gel. Totem.
Uy seni yerim.
Totem işe yaradı.
Totem.
Montaj güzel.
Totemi göster.
Bakalım bir şey çıkacak mı?
<coughs>
Sıkılmayın diye hızlı açıyorum.
Yani sen hızlı açırsan da 32.
32.
Spike.
Spike çıktı. İnanmıyorum, Spike çıktı. Spike ne arkadaşlar? Spike çıktı.
Spike nedir?
Arkadaşlar Spike çıktı. Neyse devam edelim.
Neyse Spike nedir? Boş ver.
Bəli dostlar, Başa bir dəqiqə gəldi. Dostlar, gələn səslərə görə sizdən üzr istəyirəm. Videoya başlayaq. 33 qəpik və bir çıxdı.
Və bir.
Əla destansiya Yerlə gedəcəkdi.
Azərbaycanlı.
Ona görə də Leon başqa karakter gözləyim çıxmayacaq. Bir meqanı açdım dostlar, 6. İnşallah əfsanəvi Jack.
Əfsanəvi Jackie. Sevin, Jackie'yi tapamayan da var.
Sadəcə bir kostüm də ola bilər. Yanına bir böyük kutu açacağım.
30 elmaza verdiyin dəyəcək.
67 qəpik və Bir çıxdı.
Dəydi. 30 elmaza verdiyi kutu dəydi.
Aldığım daşla dostlar, Bir çıxdı. Çox əla oldu bir-birini çıxmağa həqiqətən. Dostlar, indi isə
Erj iki tane kutu açacak. Erj bastı basacak.
Ərj.
Bas.
Ərj.
Bastım.
Özünüzə lakap taxırsınız.
Hiçbir şey çıkartamıyorsun be. Bastı basacağım.
Taxa bilərsiniz. Mən də özümə lakap taxasım var belə.
Allah'ım inşallah bir şey çıkar.
Reh.
Puh.
Məntiqsiz oldu.
Aha bak.
Sprout.
Çıktı.
Sprout gizemli. Sprout normal.
Şans bana şans.
Aha Sprout çıktı. Sprout çıktı.
Biri də videosunda Rəhman azı al məni desə, nə sevinərəm. Belə yazaram, axtararam bir-bir.
Güzeldi. Bu arada Meg kutu sana denk geliyor bu sefer. Açtım.
Tamam.
Abi çok sevindim. Bastı basacağım.
Bir maqa sənə 8.
Yine mikrofonunu kapattı. Sanırım yine bir sıkıntı çıktı.
Aç dənə. Aça bilərsən.
Ya benim odama niye bu kadar geliyorlar? Bas.
Bastım.
7.
6.
Yes yes.
Bel.
Belle çıktı. Belle çıktı. Belle çıktı.
Gördüyünüz kimi uşağın beli çıxdı.
Belle çıktı. Belle çıktı.
Belin çıxdı.
Bu arada yeni sezon geldi ya. Buz. Burada Buz aşırı iyi bir karakter.
Biz. Yoxladın mı? Nə oldu? Savaşdın mı? Necə yaxşı karakter olduğunu hardan bilirsən?
Başlayalım. Bu arada 170 taşa bekliyorum hesapta. Şöyle başladım açmaya ama
Aa, 69 gün qalmışdı. İndi 58 gün qalıb deyəsən. 10 gün nə tez keçdi. Surge.
Surge çıktı.
10 gün nə tez keçdi.
Oha! Surge çıktı.
Oyun oynayanda vaxt nə tez keçirmiş.
Abi! Aşırı şanslı. Daha da bir şey çıkacağına inanmıyorum.
Kaç kupa? 1506 gözükmüyor. Heh. 1506.
Aa, telefon dümdüz çəkir belə.
Brawl girdik.
Dikey.
Mega'ya bastım.
Dikey yox, dikey deyil. Hə.
6 yazdı. 6 yazdı. 6. Boran da oradan bakıyor. 6 yazdı
Dostu da oradan baxır 6 yazdı deyə. Nə qayracaq?
Bu arada gerçekten altı yazdı.
O uzaqdan baxacaq 6 yazdığına. Belə karakterə baxacaq o uzaqdan.
Allah'ım inşallah karakter çıkar. Yok şey GRM. Aa, yanıp sönüyor. Boran dua et inşallah güzel bir şey.
Mr. P.
Ən nifrət elədiyim.
Montaj Stars al beni. Mr. P. Montaj Stars. Al lan beni. Montaj Stars.
Aa bu geldi.
Bir böyük kutu.
Aga be geldi sana.
Heç nə. Bir savaş kutusu. Heç nə. Boş. Bir böyük kutu. Leon.
Leon geldi. Leon geldi. Leon arkadaşlar. Leon geldi. İki efsane Leon çıkardı.
Şaşırma səbəbim bu bütün çıxan karakterlərin yaxın bir zamanda çıxması.
Ha ikini çıkardı kanka.
Hardasa bir həftə bundan qabaq çıxanlardır.
İster karakter ver, ister verme, hiç umurumda değil. Abi heyecanlıyım.
Spencer bir də bu hesaba karakter vermə. Həmişə kimi bir animasyonla videoyu bitirirəm.
I'm a cool cat.
Bibi.
Let's play! Cool it!
Scrapbook moment!
Colette.
Oh my gosh!
Hey!
Ne oldu?
Strike out!
Oo, Colette Bibi'den şey.
Want your autograph!
Ha, Bibi kısa bir şey. Bibi kısa kızdı.
Brilliant, Bibi!
Oldu.
Wait a minute.
Oo, Colette deyir, al kitabımı imzala.
Mr. Bat says hi.
İmzala sonra saçıb alım. Aa, saldırıya keçdi.
You made a big mistake!
Scrapbook moment!
Yes!
Yəni Bibi də qaçacaq şey deyil. Üzü yoxdur. Saç yondu.
Chew on this!
I'm gonna catch you! I'm gonna catch you!
Bir ona çəmrət idi.
Watch it, nerd!
I see you!
Ay, burnu qanadı.
Don't touch my scrapbook!
Oo, FK gəl. Bibi həyatda ilk dəfə yumruq atdı.
Oh my gosh!
I just want to be friends!
Təkcə dost olmaq istəyirdim.
Don't run away! Ow!
Hər şey sürətli oldu, danışa da bilmirəm.
Can't touch this!
Kitabı bırax. Oha, kitaba nəsə yazır. Saqqız?
Yes!
What?
Best moment of my life!
Oo. Bibi'ye ait bir əşya qoymalıydı və Bibi oraya bir əşya qoydu. Colette hər karakterdən bir əşya alan Bir hayran olduğu üçün, yəni manyak bir hayran olduğu üçün Bibi'dən nəsə almalıydı və Bibi saqqızını qoyaraq nəsə qoymuş oldu. Yəni Bibi özünü qurtardı beləcə. Yəni deyəsən dostluq qazandı. Mən bir şey demirəm. Nəsə videonun sonuna gəldik. Bəyəndiyseniz like atıb abunə olmağı yaddan çıxarmayın. Keçən videoda like istəmədiyim üçün 9 like gəldi. Bundan sonra like'ları daha yaxşı istəyəcəm. Nəysə çox uzatmayacağım bunu. Sonraki videoda görüşmək üzrə.